Tamam. Evet arkadaşlar bugün Aslan ve Ezel'le yepyeni bir videonuzda karşınızdayız. Bugün ne?
Arkadaş e, tas kıyas makas ama ben böyle tas yapıyorum.
Evet bugün taş kağıt makas oyunu yapacağız. Kaybeden ne yapsın sizce?
Otursun.
Otursun mu? Kaybeden bence bütün oyuncakları toplasın. Olur mu Aslan? Tamam. Evet önce bu taş kağıt makası bir anlatır mısınız? Nasıl bir oyundu?
Taş kıyas makas.
Evet taş kağıt makas yapıyoruz ama hangisi hangisini yiyordu, hangisi hangisini kırıyordu bir anlatır mısınız?
Ben.
Aslan sen anlat.
Bak ben yapıyorum. Koydum sana.
Ezel hangisi hangisini kırıyor sen biliyor musun taş kağıt makas oyunu?
Bakıyorum.
Taş makası kırıyor.
Evet.
Bıçak pardon makas kağıdı kesiyor. Kağıt da taşı sarıyor değil mi?
Evet.
Evet hepsi de birbirini götürüyor. Ama bakalım kim kazanırsa 3
Ben ama ben tas yap böyle tas yapalım oksijen bu ya.
Evet ama sürekli taş yapma. Bazen kağıt bazen de makas yapabilirsin.
Ben makas yapmayı öğ- öğrenmedim.
Bak makas da böyle böyle yapıyorsun.
Ben yapamam.
Kağıt da böyle yapıyorsun elini.
Ben kap ben te ben böyle yaptım.
Taş da bu. Evet o kağıt demek. Makas da böyle.
Ama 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 ben böyle yaptım.
Tamam. Hazırsanız başlayalım mı?
Evet.
Şimdi yan yana geçin bakalım karşılıklı. Şuraya geçin yan yana. Birbirinize dönün. Ben sayacağım size taş kağıt makas yapın.
Tamam.
Hadi başlayabilirsiniz.
Tas, kağıt makas.
Evet Aslan makas yaptı. Ezel de kağıt yaptı. Onun için Aslan Ezel'i götürdü. Aslan 1-0 önde.
Bir daha, bir daha.
Bir tane daha, bir tane daha.
Taş, kağıt makas.
Yine aynısı oldu.
Hayır, Ben yaptım.
Yine aynısı oldu. Sen yine kağıt yaptın. Aslan yine makas yaptı. Aslan yine seni götürdü. Bir tane... Başka şeyler de yapın ama. Hadi bir tane daha.
Makas. Beraber.
İkiniz de taş yaptınız.
Taş, makas. Taş, kağıt, makas.
Ama aynı anda aynı anda olmaz öyle. Ben sayacağım.
Bak, bak ben nasıl yapıyorum.
Evet. Ben ben sayıyorum. 1 2 3.
Taş, kağıt, makas.
İkiniz de hayır. Sen kağıt mı yaptın makas mı?
Kağıt.
Evet ama yine aynısını yaptın. Bence farklı bir şey yap. Aslan 2-0 önde. Üçüncü oyunumuzdayız.
Evet.
Başla.
Taş, kağıt, makas.
İkiniz de taş yaptınız. Bir daha.
Taş, kağıt,
Aa, yine aslan kesti. Aslan makas yaptı çünkü. Ezel sen yine kağıt yaptın. Üçünde de kaybettin Ezel ya. Aslan kazandı. Şimdi o zaman Aslan'ın seçtiği bir tane cezayı yapmak zorundasın Ezel. Ne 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 yapsın? Bence eşyalarını oda, odasını toplasın olur mu?
Anne e, adamı topla.
Evet odasını topla bakalım. Sen kaybettin Ezel.
Kaybetmedim.
Ama sen hep kağıt yaptın. Ee, Aslan hep makas yaptığı için seni kesti.
Ee, Bu da o zaman öyle.
O zaman bir daha oynayalım. Hadi bir şans daha verelim mi Ezel'e?
Son tane taş.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Ezel sürekli kağıt yapma sen de farklı şeyler yap. Hadi bakalım bir daha başlıyoruz. Başlayın.
Taş, kağıt, makas.
Oo Ezel taş yaptı.
Hayır.
Aslan makas yaptı.
Bu böyle yaptım.
Hayır hayır makas taş yaptı ben gördüm. Bu sefer de Ezel
Hayır ben tasma yapmadım.
Ez- bu sefer de Ezel Aslan'ın makasını kırdı. Ezel 1-0 öne geçti. Evet hadi ikinci bir daha.
O zaman ben tas.
Hadi ikinci oyun.
Taş, taş, kağıt, makas. Oğlum sen ne yapıyorsun?
Yine ikiniz de makas yaptınız.
Yok, o zaman böyle.
Makas öyle olmaz Ezel böyle olur. Gel buraya.
Ben, ben bunu
Tamam gel buraya. Ee, deniyoruz hadi bir daha. 1, 2, 3.
Kağıt, makas.
Yine makas yaptı Aslan. Taş yaptı Ezel kırdı.
Ben, ben, evet.
2-0 oldu. 2-0 oldu.
Ama ben onu kesiyorum.
Hadi bakalım bir tane daha kim üç olacak acaba?
Taş, kağıt, makas. Hayır.
Ama bir dakika bir dakika Aslan Aslan kağıt yaptı sen taş yaptın.
O zaman
Aslan seni sardı.
Hayır, hayır, hayır. Ben, ben, ben onu kırdım.
2-1 oldu. Tamam. O zaman maka- ta- ta- o zaman kırmak istiyorsan taş yapman lazım. Sana tüyo vereyim mi?
Taş yaptım.
Tamam. Hadi bir geçin buraya bir daha.
Kıymak istiyorsa evet.
Evet. Hadi bakalım bir daha.
Taş, taş, kağıt, makas.
Aslan seni yine sardı.
Yine o zaman, o zaman yine almıyoruz.
2-2. 2-2. Kim kazanırsa o galip olacak.
Taş, taş, makas.
Hayır, hayır bir dakika sakin.
Ben kırdım, ben onu Ha kıymadım saydım.
Tamam bir dakika sakin. Sakin. Bir dakika.
Kırdım.
3, 2, 1 başlayın.
Taş, kağıt, makas.
Ezel kazandı. Ezel taş yaptı. Aslan makas yaptı. Ezel'in taşı makası kırdı.
Nasıl?
<laughs> Çak.